Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Muğla yerel basın olarak Muğla turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Fethiye Ölüdeniz'de bulunan Gravity Yamaç Paraşütü şirketindeyiz ve yanımızda işletmenin eğitmenlerinden Ali Bey bulunuyor.
Merhaba.
Merhabalar Ali Bey, nasılsınız?
İyiyim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, burada vermiş olduğumuz hizmetlere geçmeden önce izleyicilerime biraz sizleri tanıtmak istiyoruz. Ee, sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu?
Şöyle, e, yamaç paraşütü sektörüyle tanışmam bundan on dört yıl önce oldu. Denizli'den buraya geldiğimde çok ilgimi çekti gökyüzünde görmek. Sonrasında da eğitimler, yaptığımız işler, e, bu mesleği daha çok severek yapmak bizi bu mesleğe daha çok bağladı diyebilirim.
Evet. Peki buradaki hizmetlerimiz nelerdir? E, yamaç paraşütü nasıl yapılıyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimizi hı hı. ofisimizde ağırlıyoruz. Sigorta ve uçuş işlemlerini hallettikten sonra kendi şirket araçlarımızla onları Babadağ'ın zirvesine yirmi beş dakikalık bir yolculukta bizimle beraber çıkartıyoruz.
Hı hı. Aynı zamanda servislerimiz de mevcut burada.
Tabii ki de kendi şirket, ya burada sadece bizim değil birçok şirketimiz var.
Hı hı.
Ee, her şirketin kendi özel aracı, kendi özel eğitmenleri var. Biz de bu şirkette çalıştığımız için tüm sistemde tabii ki de elimizden geldiği kadar en iyisini yapmak bizim de görevimiz. Babadağ'ın zirvesine çıktıktan sonra yaklaşık on on beş dakikalık bir hazırlık. Ekipmanları giydirdikten sonra uçuşa hazırlıyoruz ve tüm kontroller yapıldıktan sonra gökyüzüne uçuş yapıyoruz. Hı hı. Gökyüzünde yaklaşık yirmi beş ve otuz dakikalık havanın durumuna göre bir uçuş süremiz oluyor. Hı hı. Tabii ki de orada misafirlerimiz korkudan sonra daha çok mutluluğu yaşıyorlar. Çünkü Ölü Deniz ve gördükleri manzara insanda unutulmayacak bir anı yaratıyor.
Evet.
Ve en güzeli de o işte. Bizim bu mesleğe devam edebilmemizin en güzel sebeplerinden birisi de o. İnsanların korkularının mutluluğa dönüştüğünü görmek bizim mesleğimize olan sevgimizi daha çok arttırıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Sonrasında yine ofislerimizin önüne iniş yapıyoruz. Tabii ki de yamaç paraşütünü biz kontrol ediyoruz. Tamamıyla kontrolleri bize ait olduğu için istediğimiz her yere gidebilir, istediğimiz mesafelere uçabilir, istediğimiz yere de inebiliriz. Bunu tabii ki de deneyimli pilotlar en iyi şekilde yapabilir.
Sonrasında da aynı şekilde hareket ettiğimiz ofisimize tekrar gelip misafirlerimizin görüntülerini onlara teslim edip sonrasında da diğer misafirlerimize yardım etmek için görevimize devam ediyoruz. Herkesin uçmasını tavsiye ediyorum çünkü uçtuğunuzda anlatılamayacak. Ben bile şu anda burada anlatamam bunu. Yani herkesin yaşaması tabii ki de, tabii ki de.
O zaman buradan bütün izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz. Burayı gelmeleri, görmeleri gerekiyor diyoruz.
Yani korkulacak bir şey yok.
Peki, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Güvenin hizmetiniz için devam etmesi dileğiyle bir başka programda görüşmek üzere diliyorum.
Hoşça kalın. İşimin uzmanıyım.